Bye, Bubble Boy. Bye, Bubble Boy.
Herkese yeniden merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız ve videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugün sizlerle birlikte evde çikolatalı dondurma yapıyoruz. Şimdi 1,5 litre sütümüzü tenceremizin içerisine ilk öncelikle boşaltıyoruz. Daha sonra bir paket kremamızı da tenceremize döküyoruz. Daha sonrasında bir su bardağı toz şekerimizi de tenceremize alıyoruz. Daha sonrasında karışımımızı ocağımıza alıp yüksek ateşte kaynayana kadar karıştırıyoruz. Malzemelerin güzelce erimesini bekliyoruz. Karışımımız böyle köpürmeye başladıktan sonra ocağın altını kısıp orta ateşte 1 saat boyunca buharlaştırıyoruz fazla sütümüzü. Gördüğünüz gibi sütte 3'te 1 oranında azalma oldu. Bu da istediğimiz şeydi zaten. Bu da benim dünyalar güzeli kızım Sienna. Sabırla dondurma yapmamı bekliyor. Şimdi sütümüzü 1 saat pişirdik. Çikolatalı dondurma yapacağız. O yüzden birazcık kahverengilik vermesini istediğim için kakao ekliyorum. Silme bir yemek kaşığı falan kakao ekliyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz.
Purchase your tracks today.
Daha sonrasında asıl tadı vermesi için karışımımıza Nutella ekliyoruz. Ben ilk önce 2 yemek kaşığı Nutella ekledim. Daha sonrasında bana az geldiği için 1 yemek kaşığı daha ekledim. Siz istediğiniz oranda ekleyebilirsiniz. Nutella'yı da ekledikten sonra güzelce karıştırıp karışımımızı homojen hale getiriyoruz. Ve bu kadar, dondurmamız hazır. Şimdi güzelce borcamımıza alacağız. Ben şöyle dikdörtgen bir borcam kullanıyorum, kapaklı. Oda sıcaklığına gelene kadar bekliyorum. Ve sonrasında buzdolabına atıp birinci beklememizi yapıyoruz. Birinci beklememiz 5 saat arkadaşlar. 5 saat boyunca hiç dokunmadan buzdolabında bekleteceksiniz. Kıvam gördüğünüz gibi. Şimdi bunu güzelce kaşıkla ilk önce karıştırıp daha sonra blenderdan geçiriyorum. Blenderdan 2-3 dakika boyunca geçirirseniz daha iyi olur.
Dondurmamız blenderdan geçirdikten sonra pürüzsüz hale gelince ikinci bekleme için buzdolabına geri alıyoruz ve ikinci beklememiz de 5 saat.
Bye, Bubble Boy. Bye, Bubble Boy.
Evet, ikinci beklemenin sonunda, ikinci 5 saatin sonunda dondurmamızın kıvamı gördüğünüz gibi. İlk önce kaşıkla kontrol edip daha sonra tekrardan güzelce blenderdan geçiriyoruz. Blender'dan geçirdikten sonra tekrardan 3. bekleme için buzdolabıma alıyorum. 3. beklemede 4 saat arkadaşlar. 3. beklemenin sonunda da kıvam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi tekrardan güzelce karıştırıp blenderdan geçirip 4. bekleme için buzdolabıma alıyorum. 4. beklemede yine 4 saat. Şimdi 4. beklemenin sonunda da gördüğünüz gibi kıvam daha da katılaşıyor. 4, 5 ve 6. beklemelerde hiçbir şekilde blenderdan geçirmiyoruz. Kaşıkla güzelce karıştırıp daha sonra düzenleyip buzdolabına atıyoruz. 5. ve 6. bekletmelerde de 3'er saat bekletip aynı işlemleri tamamlıyoruz. Ben dondurmamın pürüzsüz halde olmasını istediğim için toplamda bu kadar beklettim ve blenderdan geçirdim. Siz uzun saatlerde 2-3 bekletmeyle dondurmanızı tamamlayabilirsiniz isterseniz. Bu yaz evde kendi dondurmanızı yapıp gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Denerseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.